Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kuşumuzu tanıtacağız. Yeni bir kuş aldık. Şöyle onu da gördünüz. Yani öyle bir kuş aldık arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar o kuş biraz şey ama siz onu göre göre alışacaksın. Ay o siz göre göre alışacak. Yani siz de kuş alırsanız o alışıyor. Mesela biz ona kuş aldık. Ay kuş aldık biz. Hemencik de alıştı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu kuşumuzu tanıtacağız. Şöyle bir şeyi var. Dur. Şunla dur. Şunla onu oynatabiliyorsunuz. Maviş. Maviş. Arkadaşlar biz bunu daha yeni almadık. Biz ona bir 5 gün geçti. Ay 3 gün geçti diyelim. 3 gün değil. Arkadaşlar şaka yaptım. Daha dün aldık. Böyle kuşumuz da şöyle. Çok da yakınlaştırmayayım. Böyle bir kuş arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar yani biz bunu dün aldık yani. Böyle arkadaşlar. Bu video biraz kısa olacak. Sonra onun burada şeyi var. Bunu oynatıyor. Bunu bazen yalıyor, bir şey yapıyor. Burada da yemeği var. Şöyle göstereyim. Yemeği var. Yemekleri. Aslında şunu yedi arkadaşlar en çok. Bundan da biraz tatmış olabilir. Çünkü bunun içinde biraz şey var. Şurada da suyu var arkadaşlar. Şunun içinde suyu var. Burada da kendisi var. Adı Maviş Ço. Ay Maviş Çiko. Şaka yaptım, Maviş adı. Şöyle. Bunu da çıkabiliyor arkadaşlar. Şu gibi. Burada da Allah şunu ay nereden çıkartıyorduk? Ha. Buradan onu çıkartma şeyi var. Buradan onu çıkartabiliyorsunuz ama ben çıkartmayacağım. Çıkartınca kaçmıyor ama yakalamak zor oluyor arkadaşlar. Böyle işte bir kuşumuz. Sonra içimi gördüğümüzde şurada şey var. Gördüğünüz gibi oraya bazen çıkıyor. Sonra buraya bir Gazete koyduk. Oraya da sıçmış, gördüğünüz gibi her yere bir şey dökmüş arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Yani kuşumuzun başka şurada bir şey koyduk. Şöyle. Like atsınlar. Kaç like istiyorsun? Kaç abone olalım? Kaç like istiyorsun bu videoya Maviş? Kaç like istiyorsun? Söyle bakayım. Kaç like istiyorsun Maviş? Kaç like gelsin bu videoya? Kaç istiyorsun? Arkadaşlar bir 1000 like istiyormuş. 1000 like patlatırsanız sevinirim. Yani 1000 like'ı patlatın. Böyle. Başka göstermediğiniz bir şey yok. Şurada da böyle hava aldırabiliyorsunuz açıp. Şu an havası kapalı. Oradan açıp havayı açabiliyorsunuz. Sonra onu çıkarttığımızda hep benim omzuma konuyor, elime konuyor. Şöyle hep şurama konuyor. Dün onu bir çıkarttık, hava aldı. Evin içinde. Şöyle evin içinde havayı aldı. Başka göstermediğimiz bir şey yok. Yemek de şöyle, içinden şöyle arkadaşlar. Like da söyledi. Aferin. Bazen cikciklemiyor ama cikciklediği de var arkadaşlar. Yani şöyle bir kafes. Şöyle yuvarlak, aslında üçgeni de vardı. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle üçgeni vardı. Biz bunu seçtik. Şuralarda biraz şey. İşte hava aldırma yerleri de bayağı var. Şurayı kapatalım. Bakın şurası biraz açık. Oradan da hava aldırabiliyoruz. Arkadaşlar aslında bu kadar. Şuradan da hava alabiliyor. Orayı açıp bakın şu an azıcık açtık orayı da. Arkadaşlar zaten her yerden hava alıyor. Bazen oradan kaçıyor arkadaşlar. Şurayı açtığımızda kaçıyor. Zar zor yakalıyoruz. Arkadaşlar siz de 1000 like'ınızı bekliyorum bu videoya. Acaba arkadaşlar kaç abone olacağız arkadaşlar? Böyle 30 abone özel yeni top alacağım. Hep aynı toplarla çekiyorum arkadaşlar. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Mavişimiz de böyle arkadaşlar. 6 dakika tanıttık. Başka göstereceğimiz, şunun içinde su var bu arada, içmemiş. Bu da böyle bir kap, buraya su koyuyorsunuz. İçinden içiyor şöyle. Su orada, içiyor oradan. Gördüğünüz gibi kafes de şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Yani arkadaşlar seviyorum. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ve yorum yazanları kalp atacağım yorumlarına ve zili açmayı unutmayın. Zili açarsanız da zili açmayın, zili açmayın. Açmayın çünkü bütün videolardan haberdar olmazsınız. Zili de açabilirsiniz arkadaşlar. Haberdar olabilirsiniz zilden de. Zile tıklayın. Arkadaşlar bay bay.